Aslına bakacak olursa son bir senedir serbest dalışla ilgileniyorum. Bunun öncesinde 12 senelik bir yüzme kariyerim vardı. Yüzme kariyerim boyunca birçok Türkiye derecesi, il şampiyonluğu aldım. Fakat sonrasında geçirdiğim bir sakatlık sonucunda yüzme sporunu bırakmak zorunda kaldım. Antrenörümün de yönlendirmesiyle serbest dalış sporuyla tanıştım. Türkiye Şampiyonası da Dünya Şampiyonası da ayrı ayrı çok güzeldi. Dünya Şampiyonası'ndan önce bir milli takım kampına gittik Edirne'de. Milli takım kampından sonra da Yunanistan Atina'ya Dünya Şampiyonası'na gittim. Benim ilk milli takım deneyimimdi. İlk senemde böyle bir başarı elde ettiğim için kendimle çok gurur duyuyorum. Çift palet branşında dünya üçüncülüğü, paletsiz branşında dünya ikinciliği, nefes tutma branşında ise dünya şampiyonluğu elde ederek İstiklal Marşımızı okuttum. Küçüklük hayalimdi, o yüzden çok gurur duyuyorum. Giderken açıkçası bu kadar büyük bir derece beklemiyordum. Çünkü benim daha sporda birinci yılım. Daha diğerlerine göre daha yeni başlamış sayılırım. Oradakiler çocukluklarından beri bu sporu yapıyorlar. Çok heyecanlandım, çok mutlu oldum, çok duygulandım. Ayrıca üstümüzdeki ay yıldızlı formanın da heyecanı getirdiği özgüven bambaşkaydı. Havuzda başarılı olduğum gibi deniz branşında da başarılar elde etmek istiyorum açıkçası. Daha sonraki yıllarda da bu sporda başarılar elde etmek istiyorum. Devam edeceğim.